Jülide. Ne haber?
İyiyim. Bugün tam üç tane normal doğum, iki tane sezeryen yaptım.
Of. Ne diyorsun? Senin için çok yorucu bir gün olmuş.
Her gün bir sürü kadını doğurtuyorum. Ama bu gidişle benim anne olacağım falan yok.
Bu kadar umutsuz olma. Kadınların doğurganlık yaşı her geçen gün daha da artıyor.
Çok moral verdin, sağ ol. Bugün Arslan'ı gördüm. Sinirlerim iyice ayağa kalktı.
Onu görünce sinirleri zıplayan bir tek ben değilim demek ki.
Bir de pişkin pişkin nasılsın diye soruyor ya.
Arslan Bey'den söz ediyoruz Jülide. Bunlara alışsan iyi edersin.
Sen nereye böyle? Acile mi gidiyorsun?
Evet. Hasta geliyor ama gördüğün gibi asistanlarımın hiçbirisi ortada yok. Zaten cinlerim tepemde.
Sen de mi? Niye?
Ali. Duruşmadan önce avukatlarla birlikte bir görüşme istemiş. Hasan hakkında konuşacakmışız. Onunla karşılaşmaya hiç hazır değilim. Bu da beni yay gibi geriyor. Neyse sonra ayrıntılı konuşuruz. Benim acile gitmem gerekiyor. Gözlerime inanamıyorum. Asistanlarım beni kapıda karşılıyor. Ne oldu, kafanıza saksı falan mı düştü? Hepiniz birden burada ne yapıyorsunuz?
Hastamı bekliyorum hocam.
Daha çok beklersin. Önce ben geldim. Bu vaka benim.
Ve benimle paylaşacak hocam.
Ben böyle bir söz vermedim.
Ama bu hasta öncelikle benim hakkım. Çünkü bu gece nöbetçi benim.
Fikret Hanım, bu gece çok güzelsiniz.
Anlamadım.
Salak.
Kesin sesinizi. Şu halinize bakın. Oyuncak paylaşamayan çocuklar gibisiniz. Söz konusu olan bir insan hayatı. Bu bir takım işidir. Bireysel başarı hiçbirinizi hiçbir yere götürmez. Bunu kafanıza iyice sokun. Anladınız mı beni? Bu yüzden hastaya ilk müdahaleyi yaptıktan sonra hiçbirinizi ortalıkta görmeyeceğim. Neyimiz var?
Aydın Gültekin kırk beş yaşında. Evinin ikinci kat penceresinden düşmüş. Vital bulguları stabil. Vücudunda birçok yerde laserasyonları var.
Tamam, hastayı hemen acile alıyoruz. Beyin cerrahisine haber verin.
Peki hocam.
Hastanın yakını mısınız?
O benim babam.
Tamam. Hadi bakalım, hadi.
Hastanın hikayesi ne?
Aa, adam uyur gezermiş. Evinin ikinci kat penceresinin camından geçip aşağı düşmüş. Ağır yaralı. Cam kırıkları yüzünden vücudunda ciddi kesikler var. Aslan Bey şu an yanında.
Adam uyurken hayalet gibi dolaşıyor muymuş yani?
Aynen öyle. Şurası.
İnanılmaz bir şey. Düşünsene. Uyandığında bir de bakıyorsun ki yaralısın. Vücudun çürük içinde. Nerede olduğunu, oraya nasıl geldiğini bilmiyorsun.
Aynı benim hayatım.
Niye öyle bakıyorsunuz Levent Bey? Benim durumum da o adamınkinden hiç farklı değil ki. Aldatılmış, boşanmak üzere olan çocuklu ve yalnız bir kadınım. Ve bu noktaya nasıl geldim bilmiyorum. Yani bir nevi bu benim yaşadıklarım bir kabus.
Sağ zigomada kırık var. Ama acil ameliyat gerektiren bir durum değil. Elektif şartlarda ameliyat edilecek. Vücuttaki kesikleri de en kısa zamanda dikmem gerekecek.
Sağ parieto-temporal bölgede sefalhematom var. Fraktür olabilir. Kafa tomografisi gerekiyor.
Defans pozitif. Karın içi organlarda zedelenme olabilir. Serbest sıvı var gibi görünüyor.
Deniz! Köpekler tam arkanda!
Lütfen sakin olun.
Deniz! Köpekler saldıracak!
Beyefendi lütfen sakin olun.
Lütfen beyefendi.
Beyefendi şu anda bir hastanedesiniz.
Kızım nerede?
Baba ben buradayım.
O köpekler!
Sakin olun lütfen.
Beyefendi.
Köpekler kızımı öldürecek!
Beyefendi sakin olun.
Bırakın beni! Kızım tehlikede! Onu kurtarmalıyım!
Kendinize gelin.
Sakin olun.
Sakin olun Aydın Bey, kızınız güvende.
Beyefendi.
Bırakın beni! Kızımın bana ihtiyacı var! Bırakın! Köpekler saldıracak! Köpekler saldıracak! Kızım! Kızım tehlikede!